Ah, hadi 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 kalkın kalkın artık kalkın. Dışarıda otuz beş derece sıcaklık var. Bulut yok, akşama kadar da beklenmiyor. Bu haber plajcılar ve havuzcular için iyi. Ama bahçıvanlar için kötü. Tabii çiçekleri için de. <laughs> Siz siz olun arkadaşlar. Çiçeklerinize su vermeyi sakın unutmayın.
Şakir, okula geç kalıyorsun. Kalk artık.
Size iki dakika müsaade. Geri döndüğümde bir tekinizi bile yatakta bulursam çok fena olur ona göre.
Oğlum duymuyor musun? Kalk artık Şakir.
Şimdi harika bir parçayla sizi baş başa bırakıyorum.
Kalk diyorum sana. Beş dakika içinde kahvaltı masasında olmadığın takdirde sana bu hafta sonu basketbolda yasak, ona göre.
İyi eğlenceler.
Şakir sana söylüyorum. Duymuyor musun beni? Neyin var? Ne oldu?
Yok bir şey. Kasığıma birden bir kramp girdi de.
Acele et, kalk hadi. Babanın arabası bozulmuş. Onu da giderken büroya bırakacaksın. Hadi çabuk.
Tamam, tamam. Oh. O neydi be? Oh. Kahretsin. Olamaz. Ben büyüdükçe küçülüyor bu meret be.
Hey kankito, ne haber? Bulabildin mi oğlum şu kara adamı?
Herhalde yani.
Hadi ya, neye benziyor?
Adam Afrikalı bir hayvan. İki metre boyu, iki de kocaman dişleri var. <laughs> Bu gece çok neşeli geçecek desene.
Ya evet.
Hop hop hop.
<laughs> Sahi nereden buldun oğlum azmanı?
Bizim sitenin güvenliğinde kafa dengi biri var. Onun tanıdığı olurmuş. Neden bahsettiğimi pek anlamadı ama yirmi liraya halledecek.
Çok iyi be.
<laughs> Şşt, kadroda bir sorun yok değil mi?
Yok yok yok, şimdilik yok.
Aha, aha işte tıraşına yandığımın sarı kafası da geldi. Aa, aa. Görüyor musun havasını?
Sarı kafa demişler bana, sarı kafa. Sarı kafa direksiyondayken tüm dünya tehlikede demektir. Ee, ne haber kankalar?
İyi oğlum, nasıl olalım ki?
Yine havandasın bugün.
He, hava güzel, kızlar güzel. Neden olmayayım ki? Zenci işin oldu.
Orhan iki metre boyunda bir Afrikalı bulmuş. İki de kocaman dişi varmış. Oo. Hayatında görüp görebileceğin en yarma ayı.
Şşt, ne tırsacaklar ama biliyor musunuz?
Kimlerin geleceğini ayarladınız mı?
Hey çocuklar. Merhaba.
Aa, kim gelmiş?
Merhaba.
Merhaba.
Ne yaptınız? Buldunuz mu bari?
Aa, benden kaçar mı Pelin?
Yaşasın. Göstereceğim o salağa dünyanın öteki dibini. Sakın beni hayal kırıklığına uğratmayın, tamam mı?
Aa, tamam. Tamam.
Harika.
Bay bay.
Neden bahsediyor bu? Kime gösterecek dünyanın öteki dibini?
Şakir'e. Ah, geçen gece olanları duymadın mı yoksa?
Yo, hayır.
Aramızda karar vermiştik ya, Şakir'i milli yapacağız diye. Biz de tuttuk ona, Pelin'i ayarladık abicim.
Pelin'e Şakir'i mi ayarladınız?
Hmm.
O kız kadar zevksiz birini mi yani?
Boş ver şimdi orasını. Olaya gel oğlum, olaya gel.
Ee?
Ya Pelin'i tanırsın. Azgın sürtüğün tekidir. Yapışıyor bizimkine. Açıyor fermuarını, alıyor eline. Aa, bir de ne görsün?
Ne?
Hergele çoktan takmamış mı şapkayı?
Atıyorsun.
Yeah.
Pelin kendisi anlattı oğlum. Abazan salak daha buluşmaya giderken şapkasını takmış abicim.
Ee, sonra becerebilmiş mi bari bir şeyler?
Yok be oğlum, Pelin fena halde bozulmuş durum. Çekip gitmiş.
Hadi abicim biz de gidelim.
Hadi gidelim.
Yapma ya. Kız o kadar var mı?
Yok abi daha.
Vallahi hiç göstermiyor.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Osman, sana bir şey soracaktım da.
Tabii sor.
Sana herkes neden Tosun diyor? Bir sebebi var mı?
Şey bilmem ki.
Ya bunu Pelin sormamı istedi de.
Hmm, öyle mi?
Evet. Sebebi şeymiş galiba, öyle diyorlar. Şey, çok büyükmüş de ondan, öyle mi?
Evet sayılır.
Sayılır eksik cevap oldu. Tam cevabı istiyorum.
Gerçekten öğrenmek istiyor musun?
Evet.
Sana bir iyilik düşünelim.
Gerçekten istiyorum.
Hadi öğren o zaman.
Tosun, Tosun hayır. Dur oğlum, o daha bir çıtır.
İyi ya işte, tosunumun tadına bakınca kıtır kıtır olur.
Kafayı mı yedin oğlum sen? Başına bela mı alacaksın? Bir kez daha okuldan uzaklaştırma cezası alırsan ne olur biliyor musun? Diplomaya veda edersin.
Of. Üzgünüm bebeğim, bu sene sonuna kadar cevap yok. Çıtırlığa devam. <laughs>
Ya söylemiyor ya.
Şansına küs.
Gel gel.
Uf ya. Allah kahretsin ya. Uf.
Arkadaşlar bu Azgın, azgın.
Hey çocuklar, beni bekleyin.
İti ançomu hazırla. Tam da abazanlardan bahsediyorduk biz de.
Hadi ya, ne habersiniz bakalım?
İyi, biz de tam senden bahsediyorduk.
Sahi mi?
Allah cezanı versin.
Hallettiniz yani. Gidiyoruz bu gece.
Aa, bu ne heves ya Rabbi. Bu ne heves.
Yüksek rütbede abazan bu oğlum. Ne bekliyordun daha?
Evet, mastürbasyonla ayakta duruyor. Bir gün kopup elinde kalacak ya, bakalım ne zaman.
Şişt, gelirken yanında bir kutu da vazelin getir de yabancılık çekme bari.
Umurumda değil. Kadın becerilmekten hoşlansın yeter.
Hoşlanmaz mı? Hele ki senin gibi ilk uçuşunu yapacak acemi pilotlar söz konusuysa. <laughs>
Kadın güzel mi bari? Yani paçoz falan değil, öyle değil mi?
Değil değil. Hele hele bir vücudu var vücudu. Yılan yılan.
Tam benim tarzım. Bayılırım yılan kadınlara. Öyle olmadıkları sürece tabii. <laughs>
Benim için hiçbir şey fark etmez.
Merhabalar.
Kadın olsun da nasıl olursa olsun.
Çevirelim. Hop.
Bana bakın, çok kişi çağırmayalım da her birimiz hiç değilse ikişer tur falan atalım, tamam mı?
Atarız be oğlum, atarız. Bu öyle bildiğimiz kadınlardan değil.
Herhalde yani. Yüz kişi de olsak atarız o kadarcık.
Üf üf, yaşadık lan. Bu akşam kesin oluyor değil mi bu iş?
Aa.
Aa, herhalde yani. Boşuna mı uğraşıyoruz bunca zamandır? Allah, yürü lan yürü.
Ya.
Bu muydu çiğ olan?
Hayır, bu çiğ, bu da pişmiş olan.
Ne haber?
Ha, tamam, Hallederiz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne haber? <laughs> Merhaba.
Ne haber? Merhaba.
Manyak mısın oğlum? O yumurtalarla ne yapıyorsun sen?
Hangi yumurtalar?
O elindekiler işte.
Hmm, anladım, bu yumurtalarla. Bu da senin için dostum.
Benim için mi?
Evet. Takmaz mısın birini?
Ha, çok komik.
Senin suratın daha komikti ama.
Bunu ben de yapsam nasıl olur acaba?
Hmm. Kime yapacaksın oğlum? Bilmeyen kalmadı bu numarayı.
Hadi ya, yapma. Hadi ya, oldu mu o kadar?
Osman bilmiyor.
Tamam, Osman'a yapacağım ben de.
Tamam.
Ne olur izin ver de yapayım. Ne olur be. Ne olur lan.
Hmm.
Al bunları.
Bu ne ya? Şimdi bak. Sol elindeki çiğ, sağ elindeki pişmiş olan. Tamam mı? Nasıl yapacağını da biliyor musun?
Biliyorum biliyorum, kaptım ben.
İyi, hadi. Hadi gidelim.
Bakacağız onun da icabına artık.
Merhaba Tosun.
Merhaba. Hı? Ne o? Ne yapıyorsun o yumurtalarla öyle?
Hangi yumurtalarla?
O elindeki yumurtalarla oğlum. Duymuyorsan dudaklarımı oku Angut.
Ha, bu yumurtalarla.
Evet, o yumurtalarla. Burada eko mu var?
Bu yumurtalar senin için oğlum.
Benim için mi? Ne yapacakmışım ben onları?
Alnının ortasına bir tane takmak istersin diye düşündüm de.
Şakir, sen öldün oğlum.
Bence de.
Gel buraya.
Günaydın hoca.
Sizi çok iyi gördüm. Maşallah. Maşallah. Yani bütün gece ne yaptınız da acaba bu kadar kilo verdiniz? Ee, çözemedim.
İmdat, yardım edin. Merhaba Melis.
Gel buraya.
İmdat.
Kaçma.
Zor bir gece geçirmiş oğlum, anlasana. <laughs>